Söylemek gerekirse, bu yıl boyunca ben dikkatle bakım yaptım. Cildimi özenle korudum. Eskisinden daha pürüzsüz. Kız kardeşim geri döndüğünde mutlu olacak.
Teşekkürler ablacığım, vücuduma iyi baktığın için ama merak ediyorum, birikimlerimden ne kadar harcadın?
Biliyorum ki o seni zorla biriktirdiğin ev parasıydı. Hafife alınmaz. Ben bu yıl tutumlu yaşadım. Hatta sana tonlarca altın hazırladım.
Ablacığım biliyor ki, o benim emekle biriktirdiğimdi. Anlayışın için teşekkürler, ancak bu altınları kabul edemem.
Bu benim içten dileğim. Nasıl reddedersin? Bu yıl çok çektin. Bedenimizi değiştirince iyi kullanmalısın.
Majesteleri çok nazik, ancak son zamanlarda iletişimimizi bu aynayla sağlıyoruz. Kıyafetleriniz bol görünüyor. Acaba kilo mu aldınız?
Evet. Senin orada yemekler çok iyiymiş. Böyle güzel günleri kıskanıyorum. Hemen bedenleri değiştirelim. Ben de rahata kavuşayım.
Demek kıskanıyorsunuz.
Kraliçe unvanı, imparatorun ilgisi, benim rahat günler yakında gelecek. Ne oldu?
Madem kıskanıyorsunuz, bu güzel günleri size bırakayım mı?
Ne? Hayır. Bu nasıl oldu? Neden bedenime kavuşamadım?
Amanın. Çok heyecanlandım. Zaman dolmadan elimi çektim.
Aptal. Ne işe yarıyorsun? Aptal bir safsın. Düşük soylu, basit işi beceremedi.
Ah! Niye bu kadar sinirlisin? Yoksa majesteleri benden çok istiyor mu?
Senin için endişelendim, sabırsızlandım. Hemen tekrar yap, bedenini istemiyor musun?
İmparator geldi.